Evet, selamünaleyküm. Bahçeli Hobi Evleri bugün harika bir Gönen çayı bitişik, Gönen çayına bitişik bir ceviz bahçesine geldim. on üç dönüm ceviz bahçesi. Görmüş olduğunuz gibi Gönen çayına sıfır. Birazdan ceviz bahçesinin içerisine de gireceğim. Şöyle önce dedim Gönen çayını göstereyim ben size. Harika bir suyu var. Yukarı barajdan geliyor. Gönen'in içinden denize akan Gönen çayı. Balığınızı tutabileceğiniz güzel bir çay. Mevki olarak Balıkesir Gönen Ilıcaoba köyünde on üç dönüm ceviz bahçesi. Ceviz bahçesinin içerisine de gireyim. Ceviz bahçelerinin, ceviz ağaçlarının e, verimini ve toprağını bir görelim. on iki yaşında ceviz ağaçları. Evet, ceviz bahçemize girdik. Görmüş olduğunuz gibi Gönen çayı, hemen ceviz bahçesi. Şöyle bir ilerleyelim. Ceviz bahçemiz görmüş olduğunuz gibi üst tarafı ormana dayalı, ön tarafı çaya dayalı, yan komşuları var, yolu var, arabanızla içine kadar gireceğiniz yolu var. Şöyle bir ilerleyelim. <clears throat> Farklı meyve ağaçları da var. Yaklaşık dediğim gibi şöyle ceviz bahçemizi bir gezelim. yüz seksen kök cevizimiz var ceviz bahçemizde. Bahsettiğim gibi farklı meyve ağaçları var. Şeftali, erik, armut gibi yirmi kökte öyle var. Bu sene e, bu bahçeden iki ton ceviz mahsulü alınır. Evet. Buradan karşıya köprü bile yapılabilir. Çok harika bir yer. Karşı tarafta hemen Yenice'ye giden asfalt yolu.
Şöyle bir de yukarıya doğru gidelim. Rahatlıkla izinli bir şekilde bağ evi yapabilirsiniz. Su sıkıntısı zaten yok. Bayağı gidiyor. on üç dönüm olunca bayağı bayağı gidiyor bahçemiz. Farklı dere boyunda kavak ve meşeler var. Erik var.